İnsanlar hızlı ulaşım sağladığı için hava yolunu tercih ediyor. Ülke genelinde yapılan yeni havalimanları ile ulaşım ağı ve yolcu taşıma kapasitesi her geçen gün artıyor. Devlet Hava Meydanları İşletmesi tarafından paylaşılan verilere göre iki bin yirmi bir yılında iç hatlardan yüz yirmi sekiz milyon üç yüz elli bin kişi yolculuk için hava yolunu seçerken bu yıl bu sayının yüz yetmiş iki milyon, iki bin yirmi üç yılında ise yüz doksan altı milyon olacağı öngörülüyor. Bu denli devasa boyutta gelişen bir ortamda Ağrı'da ise her geçen dönem bir önceki dönemi aratıyor. Büyük bir kapasiteye sahip olan apronu ve yolcu terminali ile çevredeki illere göre avantajları olan ve altı uçağın aynı anda iniş yapabildiği Ağrı Ahmed-i Hani Havalimanı yıllık yolcu kapasitesi ise üç milyon kişi. Devlet Hava Meydanları verilerine göre iki bin yirmi bir yılında iki yüz yirmi beş bin beş yüz doksan dokuz yolcu Ağrı Ahmed-i Hani Havalimanı'nı ulaşım için kullanmış. Ağrı'da her dönem diğer illere nazaran uçak bileti fiyatlarının daha pahalı olması ve seferlerin az olması nedeniyle paylaşılan verilere yakın yolcu sayısının ise geçen yıl çevre illerden bilet ayarlayarak o ilden hava yolunu kullandığı öngörülüyor.
Alacağım.
Ne zaman abi?
E, ayın on dördünde.
Ayın on dördünde.
on üçünde.
on üçünde şu anda yer yok abi ya.
Uçuş var mı yok mu?
Yarın bakayım da yok maalesef şu anda yer yok abi. Full dolu şu anda.
Ne zaman alıyoruz onu?
Şu anda on dördüne kadar yer yok. Uçak full dolu.
Ne zaman? on, on dördüne kadar.
on dördüne yani. Ayın on ikisine bakalım. on ikisi yok. Yer yok abi. Şu anda full dolu. Uçuşlara bakabilirsin abi. Şu anda on ikisi, on üçü. Bir insan gidemez. Ayın on üçüne gitmek isteyen bir insan gidemez. Akabinde bunu çıktık. Şu anda buradan çıktık. İstanbul'dan Ağrı'ya gelmek isteyen bir insan yarın gelmek isterse o da gelemez. Yok abi. Tamam abi. Bilgi attın mı abi bana? Tamam abi. Ağrı e, Ahmed-i Hani Havalimanı uluslararası bir havalimanı konseptine sahip. Lakin e, şöyle bir şey var. Bizim Ağrı Ahmed-i Hani Havalimanı çok güzel bir konsepte sahip. Lakin çalışma sistemi çok kötü. Neden diyecekseniz dışarıdan bana işte müdür, müdür yardımcısı getiriyorlar. Adamlar coğrafyaya sahip değiller. Coğrafyanın e, insanlarına ve fikirlerine sahip olmadıkları için Hep yanlış seçimler yapıldı bu. Bunu da ben siyasilere bağlıyorum. Gelişi güzel bana müdür gönderiyorlar, müdür yardımcısı gönderiyorlar. Üç gün bakıyorsunuz elektrikli tekerlekli sandalyeler arızalı. Üç gün bakıyorsunuz asansörler arızalı. Dördüncü gün bakıyorsunuz havalimanında problem ve sürekli olarak problemler var. Ve biz buna e, bir dur demek istiyoruz acente olarak. Yani sonuçta bu bizim ekmeğimiz, bizim işimiz. Ayrıca bunun yanı sıra bir sürü insan uçmak istiyor, uçamıyor. Ya düşünsenize, kendi paranız var, kendi paranızla sosyal bir aktiviteye ulaşamıyorsunuz. Ee, herhangi bir seyahat, seyahatinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Bu kimin ayıbı? Bu da biz Ağrıların ayıbı. Ama e, siyasilerimiz, e, Pegasus uçuşlarımız vardı. İzmir uçuşu şu anda e, maalesef iptal oldu. Ağrı Sabiha Gökçen uçuşu vardı, o da iptal oldu. Akabinde Ee, Anadolu Jet'in Sabiha Gökçen uçuşu vardı, iptal oldu. Yaklaşık yirmi yirmi beş gündür açıldı ama haftada iki gün. Konsept şu anda boş. Siyasilerden şunu istiyorum. O kadar e, danışmanınız var. E, Vali Bey'den de bunu e, rica ediyorum. Danışmanınız var. Bunları size gerçekten aktarmıyorlar mı? Ağrı'da bu ciddi bir sıkıntı var. Ağrı'da uçak sıkıntısı var. Uçak sayısı konusunda sıkıntısı var. E, bunları aktarmıyorsalar o danışmanları komple birer birer bu işten atın ki layıkıyla işini yapan insanlar gelsin size danışmanlık yapsınlar. Gelin görün ki Ağrı İstanbul Havalimanı'na İstanbul Havalimanı'na günde bir tane uçuş var ya. Düşünebiliyor musunuz? Akabinde o bir tane uçuşta uçabilecek mi, uçamayacak mı insanlar tereddütte. Bu insanlarımız, bazı insanlarımız bilgisiz tabii ki, yanlış e, yönlendiriliyorlar. Havalimanımız her gün pisti çöküyor. Bunda da böyle bir sıkıntımız var. Bunu defalarca kez e, milletvekili Ekrem Çelebi'nin kendisine bizzat ben S M S olarak da e, kaç kez attım. Çünkü kendisine ulaşamadığım için, danışmana ulaşamadığım için S M S olarak da kendilerine belirttim, ilettim. Hiçbir yardımları olmadı bu konuda. Sadece kendileri de tabii mağdur oluyorlar. Bazen Ağrı'ya geliyorlar, Ankara uçuşunda yeri yok. Ankara uçuşu olmuyor. Haftanın yedi günü günde iki tane Ankara uçuşumuz vardı. Bir sabah uçuşu saat altı ile sekiz arası. Bir de akşam on yedi on dokuz arası uçuşlarımız vardı. İptal ettiler. Haftada üç gün size yeterli dediler. Bunun yanı sıra Sabiha Gökçen uçuşumuz haftada beş gün Pegasus'un vardı. Bu da iptal oldu akabinde. İzmir uçuşumuz haftada yedi gün altı gün arası değişiyordu. Bunu da iptal ettiler. Biz bunu Türk Hava Yolları'nın genel müdürüne kadar ulaştım ben. Kendim şahsen ulaştım. Diğer acenteci arkadaşlarımı bilemeyeceğim. Ben kendim ulaştım. Akabinde bölge temsilcileriyle de görüştüm. Brand'dan, brand demek en üst fiyattan açın İzmir'i. Örneğin Ağrı İstanbul dokuz yüz elli liraysa Ağrı İzmir'de dokuz yüz elli liradan açın dedik. Halen bir e, bilgi alamadık kendileriyle. Bunu TÜRSAB e, başkanına dahi ben ulaştım.
E, kendilerine bildirdim. E, örneğin e, Ağrı Sabiha Gökçen Pegasus Iğdır yanı sıra yüz otuz dört kilometre yakınımızda sürekli olarak uçuşu var. Ağrı İstanbul uçuşu günde iki tane uçuşu var. İstanbul Havalimanı'na Türk Hava Yolları'nın uçuşu. Ama bizim Ağrı'da nedense biz ya aciziz işimize ya da kendimize aciziz ya da biz e, siyasilerimizden hiçbir beklentimiz olmadan sandık başına geldikleri zaman oy vereceğiz. E, gitsinler maaşlarını alsınlar, kusura bakmasınlar, öyle bir şey olamaz. Bu gidiyor şu anda. Örneğin e, İstanbul Denizli. Aynı konsepte İstanbul Konya, yani Ağrı'yla eşdeğere koysak altı yüz lira, altı yüz elli lira ama Ağrı'ya baktığınız zaman dokuz yüz kırk lira bir fiyat e, rakamı belirtilmiş. Erzurum çok ucuz şu anda. Erzurum bizden çok çok ucuz uçuyor. Yani Ağrı Havalimanı'na adam akıllı insanlar gelmesi lazım. Yani işi bilen gelirse işi yönetebilir. Dışarıdan adam getirmeyin kardeşim. Adam getiriyorsanız da adam akıllı insanları getirin ki hakikaten işi düzgün yapsınlar.
Altısında Sabiha Gökçen'den e, uçak var mı?
Amca yirmi altısında Sabiha Gökçen'den uçak var ama şu anda uçakta yer yok. Uçak full dolu. on beş yıldır Ağrı'da bu işleri, Türk Hava Yolları işini yapıyoruz. Daha doğrusu en e, önemli olan bizim yani vekillerimiz, hükümetimiz bu konuda Ağrı'ya destek olmuyorlar. Yani genel olarak şu an çevre illere bakarsanız çevre illerin hem bizden daha çok fazla uçuşları var, hem bizden daha uygun fiyata uçuyorlar. Mesela geçen gün Pegasus e, hem Sabiha Gökçen hem İzmir uçağını iptal etti Ağrı'da. E, bunun sebebini e, sorduğumuzda bize herhangi bir neden belirtmediler. Sorarsanız bize de uçaklar da tam full kapasitede gidiyor açıkçası. Pegasus'un hem Sabiha Gökçen hem de İzmir uçaklarında ben hiç boş gittiğini görmedim. Hava Yolları seferlerini açıkçası düşürmedi de e, Türk Hava Yolları bu e, biraz aslında Anadolu Jet şeyin boşluklarını doldurmaya çalıştı. E, Pegasus'un Sabiha Gökçen uçuşu açtı ama tabii ki haftanın sadece iki gününü açtı. Çarşamba ve pazar günlerine. Bunlar da e, şu anda yeterli gelmiyor bize açıkçası. Çünkü bu e, uçuşlar yani isteği karşılamıyor yani. Ağrı şu an tabii ki en üst en üst fiyattan gidiyoruz.
He.
Genel olarak yaz boyunca şu an mesela iki ay sonrasına da baksanız fiyatlar hep dokuz yüz elli dokuz yüz kırk civarlarında. Hem İstanbul Havalimanı hem Sabiha Gökçen hem Ankara o şekilde yüksek fiyatlarda.
E, şima bura milyon çarşı. Direkt ne?
Erzurum'dan baktığımızda Erzurum'da da fiyatlar genel olarak altı yüz, altı yüz elli, Van'dan aynı şekilde Iğdır'a da yeni seferler geliyor. Hemen yakınımızda Kars'ta hem Sabiha Gökçen'e uçak gidiyor hem İzmir'e uçak gidiyor.
Ne çil milyon.
Yani farklı firmalar geliyor.
Havaalanı ya uğratı ne direkt ya uğra?
Aslında bir bizim tek desteğimiz yani isteğimiz buradan vekillerimizin bize karşı yani Memleketimize sahip çıkmaları yani.
Ara.
İnsanlar kalkıp Erzurum'a gidip Erzurum'a binmek zorunda kalıyorlar veya akşam gece yarısında Erzurum'dan İzmir'e gitmek zorunda kalıyorlar.
Ne ne dve nesit penci miro bir şey ne. Maliya min nexweş e, Stenbolê ye. Me got pêşe eydê em bînin Sabiha Gökçen, me got direkt tê ew jî rahatsız e. Ew jî divê heta bî şeşê mehê bilêt tune. Êdî mecbûr em ê bibirin, em çakin. Em sıkıntıyê dikişînin yani ha. Gelem İstanbulê internet yaramış ki tune bû. Êdî em ê mecbûr wisa bibirin. Jî me bira me re yardım çî bin, bira heta ji destê wan tê me re yardım çî bin. Bira kêmasiyanê çê nebe, bira çê be. Ev kolaylık nîşanî me xe.